Benim dilimde pancar tarator ama başka kaynaklarda diyeyim. <laughs> Çünkü başka kanallarda pembe sultan ya da şey olarak geçiyor. Pancar salatası olarak geçiyor. iki üç yemek kaşığı kadar sıvı yağını alıyorsunuz tavanıza. Onun üzerine bir diş sarımsağı doğruyorsunuz. Sonra sarımsakla yağ kavuruyorsunuz. Sonra üzerine böyle bir orta boy limon kadar bir pancarım vardı. Bir tane pancar. Ee, üzerine bir çay kaşığı tuz. Sonra kavurmaya devam ediyorsunuz. Rengi biraz daha böyle koyu pembeye döndüğünde ocaktan alabilirsiniz. Şimdi yoğurdumuzun üzerine, ben süzme yoğurt ya da tava yoğurdu kullanıyorum. Yoğurdun üzerine önce pancarı, ocakta pişmiş pancarı, daha sonra cevizi alıyorum ve sonra tabağıma aktarıyorum. Buraya kadar izlediyseniz kanalıma abone olmayı ve beni takip etmeyi, beğenmeyi, yorum yapmayı unutmayın lütfen. Üstüne de ceviz serpiştiriyorum. Efsane bir tadı oluyor. Güzel bir salata ya da güzel bir meze olarak kullanabilirsiniz. Çok güzel oluyor gerçekten. Rahatlıkla tüketebilirsiniz. Afiyet bal, şeker olsun.